Bu reçete vurgunuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi
size değen bir tarafı var mı bu işin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki sağlığın bir parçası. Öncelikle. Birinci mesaj. İkinci mesaj, birinin suistimali varsa hesabını vermeli. Üçüncü mesaj, hangi hekimlerin bu reçeteyi yazabileceğine karar veren sigortalar. Onlarla hangi şartlarda reçete yazacaklarını belirleyip akit imzalayan sigortalar. Hangi eczanelerin hangi şartlarda bu ilaçları vereceğini anlaşıp bir anlaşma imzalayan sigortalar ve onlara ödeme yapan sigortalar. Biz tabii ki bu yaptığımız adımlarla başta bu tür suistimallerin bir daha gerçekleşmesine fırsat vermeyecek açılımları yapmaya çalışıyoruz farkındaysanız. 12 ay boyunca ilacını alsın kesintisiz doktora gitmeden. O zaman bu reçete
yazılmayacak.
<laughs> Gerek yok. Yani nereden kaynaklandı, tıkandı sistem ve bypasslar bulundu?
Tabii canım, önemli. Evet.
Eğer o tıkanma sebebini açarsanız
bu yolu da kesmiş olursunuz.
Bunların tümünün ileriki günlerde olmasına engel olursunuz. İlaç takip sistemini getirirseniz gerçek tüketiciye ilacın gidip gitmediği konusunda endişe sahibi olmazsınız. Biz bunları, yani sistemi, bataklığı kurutmaya çalışıyoruz.